Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere 2017 LYS olasılıkta beklediğim soru tarzını paylaşmak istiyorum. Soru şu. Düzgün beşgenin rastgele seçilen iki köşesini birleştiren doğru parçası çiziliyor. Bu doğru parçasının düzgün beşgenin bir kenarına paralel olma olasılığı nedir diye sormuş. Yani arkadaşlar şurada bakınız bir düzgün beşgen çizdim. Bu düzgün beşgenin arkadaşlar rastgele iki köşesini seçiyorsunuz. Mesela diyelim ki şu iki köşesini seçtiniz. Bunu birleştiren doğru parçası herhangi bir kenarınız arkadaşlar paralel olamaz. Herhangi bir kenarınız olabilir ama herhangi bir kenarınıza paralel olamaz. Peki arkadaşlar diyelim ki şu şekilde seçmiş olsanız burada ne olacak? Bakın iki köşesini birleştiren bu doğru parçası düzgün çokgenlerde ne diyorduk biz? 1, 2, 3. 3 kenarı birleştiren doğru parçası her zaman tabana nedir? Paraleldir. Dolayısıyla arkadaşlar bunun gibi düzgün beşgende kaç tane doğru çizebiliriz? Bir tane de buradan çizebiliriz. Etti size 2. Bir tane buradan çizebiliriz. Etti size 3. Bir tane buradan çizebiliriz. Etti size 4. Bir tane de arkadaşlar buradan çizersek etti bize 5. Yani aslında düzgün beşgenin bütün köşegenleri arkadaşlar nedir? Hep bir kenarına paraleldir. Yani bizden istediği bu düzgün beşgenin herhangi bir köşegeni olsun. Dolayısıyla 5 tane arkadaşlar köşegen olduğuna göre aradığımız şart sağlayan 5 durum söz konusudur. Ancak bizim toplamda arkadaşlar 5 tane noktamız var ve aradığımız şey bu 5 noktadan arkadaşlar 2 noktayı seçmek. Dolayısıyla üst taraftaki 5'imiz aynen dursun. Alt taraftaki 5'in ikilisinde 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1 yazarsak şurada yaparsanız sadeleştirmelerinizi üst tarafta arkadaşlar 1, alt tarafta da 2 gelmiş olur. Demek ki arkadaşlar aradığımız sorunun yanıtı 1 bölü 2'dir. Hoşçakalın.